Benden çok istediğiniz bir şey var. Abi dünyanın en pahalı köpeği, abi dünyanın en kıymetli köpeği nedir? Arkadaşlar merhaba, Guardia Turca'dan sevgilerle. Ee, yeni binayı bitirdim. Daha temizliği yapılmadı ama temizlik yapılır. Böyle ahşap, taş ve demir karışımı bir şey oldu. Güzel oldu. Renk olarak da turkuazı seçtim. Şimdi arkadaşlar, burası en son bittiğinde komplesini göstereceğim size zaten de. Abi işte video çekiyorlar. Dünyanın en pahalı köpeği diye. Dünyanın en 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 köpeği diye. Şimdi ben öyle geçenlerde bir YouTuber çocuk benimle program yapmak istedi. Ee, bir bakayım dedim ne yapmış diye. Her videosunun başlığı şey devle başlıyor. Dev kurt. Dev kurt dedi. Çekoslovak kurdu yani. otuz beş kırk kiloluk köpek, cücük kadar. Dev demiş ama. Ondan sonra dev Cane Corso. Dev İtalyan Mastif. Yani tabii bize göre bunlar dev değil. Dev köpek ayrı bir şey yani. Şimdi o yüzden bunların hepsi reklam promosyon arkadaşlar. Dikkat çekmek için. Şimdi yıllar içinde beni çok seven dostlarım vardır. Yani benim yanımda talim terbiye almışlar da bunlara dahil. Ya abi işte biz niye mastiflerle, prese kanaryolarla uğraşıyoruz? Bunlar çok maliyetli köpekler, çok mama yiyorlar, yer kaplıyorlar. Üretimleri çok zor. Bir sürü adam çalışıyor. Bunlara ne gerek var? Ya işte bir tane bakıcı alsak, küçük ırka geçsek, Pomerian üretsek, poodle üretsek, bunun en kabadayısını sen üretirsin, paraya para demeyiz diyenler var. Ya da bazıları, abi işte Tibet Mastifi çok popüler oldu. Televizyonlarda çıktı. Ee, Tibet Mastifi pahalı da satılıyor. Niye Tibet Mastifi üretmiyorsun? Tibet Mastifi üretsene. Ya da işte Boerboel bu kadar konuşuluyor abi. E, doğrucu Davut sen misin? Niye çıkıp Boerboel'in e, olumsuz taraflarını insanlara anlatıyorsun? Dümen suyunda parayı götürsene, sen Boerboel yapsan karşında kimse duramaz falan.
Gibi bana gelenler oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Hayatta her şey e, para kazanmaktan ibaret değil. Benim hep gençliğimden beri bir düsturum olmuştur. Yani yaşamak için para, parayı yemek için de ömür lazım. Şimdi ben yalan söyleyerek para kazanamam. Yani daha doğrusu kişilik olarak ben şeyimdir. Yani yalan söylemeyi becerebilen bir adam değilim zaten. Yani bir yalan söyleyecek olsam elim ayağıma karışır yani. Beceremem. Yani yalanı beceremem. Şimdi Pomeranian Poodle gibi e, çok ciddi şey getiren, e, para getiren küçük ırklar var. Ben niye girmedim? Şimdi arkadaşlar benim bir e, karakter yapım vardır. Bir felsefem vardır köpeklerle ilgili. Bir doğal seleksiyonları severim. Doğal seleksiyon tarihe dayalı köpekleri severim. Genetik sorun taşımayan köpekleri severim. İnsan eliyle üretilmemiş, oynanmamış köpekleri severim. Mesela geçen birisi aradı. Abi dedi sen French Bulldog üretiyordun dedi. Sonra birdenbire kayboldu French. Bıraktım. Yani French Bulldog üretmeyi bıraktım. Niye bıraktım? Şimdi French Bulldog üreteceksek bunun e, yani Old Type'a en yakın olan doğal renklerini, doğal olanlarını üretmemiz gerekiyor. E, doğal olanlar para etmiyor arkadaşım. Yani millet böyle absürt bir şekilde mutasyon genleriyle oynanmış e, yerlere saldırıyor. Yani köpekte olmaması gereken renkler tetiklenmiş, olmaması gereken hastalıklar tetiklenmiş. İnsanlar hastalıklı ve e, bozuk renkli köpekleri üretiyorlar. Ama bunlar para ediyor. Herkes bunun peşinde koşuyor. Neden? Moda üretilmiş. Anladınız mı demek istediğimi? Yani e, ben doğal olandan yana bir adamım. Yani birine köpek mesela bugün ben çok gururlandım. Neden? Mesaj sabahleyin baktım. E, WhatsApp'tan bir mesaj atmış bizden köpek alan birisi. üç ay önce bizden köpek almış. Diyor ki abi köpeğim dört buçuk beş aylık diyor. Senden aldığım köpek. E, hayatımızda ilk kez diyor dün gece sabaha karşı üç buçukta beş aylık köpek diyor öyle bir gürleyerek hırladı ki diyor. Yani hırıltısından biz uyandık diyor. Ne oldu diye. E tabii çözemedik ne olduğunu diyor. Direkt diyor balkona doğru hırlıyor. Balkona çıkıp baktığımda diyor balkonun altında kasketli böyle üstü başı bozuk bir adam diyor. Ve adam beni görünce kaçmaya başladı diyor. Ha orada diyor senin videolarda ne anlattığını anladık diyor. Şimdi köpeklerin vasıfları vardır arkadaşlar. Hep söylüyorum bakın. Yani ben bu, gerçi bizim çiftliğe gelmez öyle tipler de. Hani böyle diskoteklerde, barlarda bilmem ne marka çantasının yanında bilmem ne model köpeğiyle gezen insanları ben sokmam çiftliğe. Onlara hayvan da vermem zaten. Aslında bu insanların köpek de almaması lazım. Yani bu insanların gidip bakın teknoloji o kadar gelişti ki böyle hayvan şeklinde çok güzel robotlar yapıyorlar. Onların çiş problemi yok, kaka problemi yok, aşı problemi yok değil mi? Pili takıyorsun çalışıyor yani.
E, onlar alınabilir. Ya da bakın ben size şöyle diyeyim. Sektörde medyatik gücü fazla insanlar vardır televizyon kanallarında falan. Adam Türkiye'de olmayan bir ırkı tespit eder. Onları stoklar. İki tane ana haber bülteninde haber yaptırır. Birden dünyanın en pahalı köpeği falan diye. Sonra piyasaya satar. Bir furya parayı toplar, çekilir. Bu da başka bir yöntem bakın. Yani bu en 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 pahalı, en kıymetli köpek meseleleri ticareten böyle. Şimdi ticaret dışında dünyanın en kıymetli, en pahalı köpeğini ben size anlatayım arkadaşlar. Bakın ırkının hiçbir önemi yok. Dünyanın en değerli köpeği kendi köpeğinizdir. Sizin köpeğinizdir. Dünyanın en değerli köpeğidir sizin için. Neden? O köpek sizinle ağlar, sizinle üzülür, sizinle mutlu olur. Hayatını size endekslemiştir, size öyle sadıktır ki. Yani sizin için yaşıyordur. Sizin e, araba hayaliniz vardır, ev hayaliniz vardır, lüks yaşam hayaliniz vardır, kariyer hayaliniz vardır. Siz bir şeyler hayal edersiniz. Onun hayalleri sadece günde yarım saat, bir saat sizle fazla geçirebilmektir. Size o kadar sadıktır. O yüzden e, bana sorarsanız dünyanın en değerli köpeği insanların kendi köpeğidir. Bakın ırkının hiçbir önemi yok. Hangi ırktan olursa olsun. Sizin kediniz dünyanın en değerli kedisidir. Sizin köpeğiniz dünyanın en değerli köpeğidir. Hayata öyle bakın arkadaşlar. Boş verin. Onunki kaç liraymış, ötekininki beş liraymış, ötekininki on sekiz. Boş verin onları. En değerli köpek kendi köpeğinizdir. Bu arada hep soruyorlar. Abi işte köpeğe zincire vuralım mı falan. Şimdi arkadaşlar bakın. Köpekler de insanlar gibi canlılar. Doğru mu? Ee, şimdi bu zincir, pranga, kelepçe bunlar insan icadı şeylerdir de. Köpeklerin doğasına falan aykırıdır. İnsana da aykırıdır. Yani mesela işte bin yedi yüzlü yıllarda forzalar varmış değil mi? İnsanları kürek mahkumu yaparlarmış. Boyunlarına zincir vururlarmış. Ayaklarına pranga, ellerine kelepçe, bunlar böyle teknelerde kürek çekermiş. Ömür boyu kürek cezası mesela. Değil mi? Hepsi akli dengesini yitirirmiş. Çıldırır, ölürmüş. Forzalar çok tehlikeli mahkumlarmış. Şimdi kendiniz için düşünün. Birileri sizin boynunuza zincir vurup bir yere bağlasa ne kadar dayanabilirsiniz? O yüzden köpekleri zincire vurmak doğru bir yöntem değil arkadaşlar. Doğru yöntem ne? Kafes sistemi olabilir. Bahçeniz varsa bahçenin içine bir kulübe koyun. Ee, ama misafirleriniz rahatsız oluyorsa ayrı yalıtılmış bir alan yapabilirsiniz. Kafes içinde olmalı hayvanlar. Zincire vurulmamalı. Bir de işte göğüs tasması mı, boyun tasması mı soranlar var.
Arkadaşlar e, göğüs tasmasıyla hayvanla koordinasyonu sağlamak zordur. Özellikle büyük ırklar için. Eğitimden sonra belki kullanılabilir ama boyun tasması ideal olandır. Biz ne kullanıyoruz onu sorarsanız. Bakın biz boyununu da dahil içine alan e, eğitim kayışlarını kullanıyoruz deriden. Pek zincir kullanmıyoruz yani. Daha çok deri kayış kullanıyoruz. E, ben kendi köpeklerimde de deri kayış kullanıyorum. Bilmem sorularınızı yanıtlayabiliyor muyum? Bu arada arkadaşlar hani bunlar demiryolu çıkması diye anlatmıştım. Sağ olsun arkadaşlardan bir tanesi demiryolu çıkmaları kanserojen içerir demiş. Doğru. Kanserojen içerir. Şimdi biz demiryolu çıkması derken bunlar demiryolundan bin dokuz yüz seksen yılında çıkmış. seksen yılından beri kırk iki yıldır arazinin içinde yağmurda yatan şeyler. Bir de biz bunları aldık, çok iyi zımparaladık ve üzerine üç dört kat cila çektik her ihtimale karşı. Böyle bir tedbir aldık. Yoksa demiryolundan cidden çıkan direkt tahtalar kanserojen taşıyorlar. Bilmem sizi aydınlatabildim mi arkadaşlar dünyanın en değerli köpeği konusunda, köpek zincire vurulur mu konusunda. Guardia Turca'dan sevgilerle. Ee, bu arada bir şey daha aklıma geldi. Arkadaşım birisi demiş ki ya işte sen Boerboel'lerle ilgili bir program çekmişsin. Senin dışındaki YouTuber'lar başka şeyler söylüyor demiş. Arkadaşım ben YouTuber değilim ki. Yani YouTuber'lar ne söylüyor beni ilgilendirmiyor. Ben kinolojik olarak, bilimsel olarak sana doğruları anlatmaya çalışıyorum. Burası YouTuber kanalı değil. Burası çiftlik kanalı. Sen daha onu anlayamamışsın yani. Onu anlayacaksın. Senin YouTuber dediğin adam nedir yani? Kinolog mudur? Hayır. Köpek eğitmeni midir? Hayır. Hiçbir şeyden anlamayan bir adam yani. Tribün oynayan bir adam. O yüzden zaten bu kadar bilgi kirliliği var. Adamlar yalan yanlış şeyler anlatıyorlar. Biz sana doğrusunu anlatmaya çalışıyoruz. İster alırsın, ister almazsın değil mi? Guardia Turca'dan sevgilerle hoşça kalın arkadaşlar.